Göklerin henüz keşfedilmemiş hiçbir beşer gözünün ve hiçbir gelişmiş merceğin tam manasıyla vakıf olamadığı o muazzam ve ebedi derinliklerinde bildiğimiz tüm lineer zaman algısının sebep-sonuç bağlamlarının ve katı fizik yasalarının hükümsüz kaldığı o dehşet verici boşluğun kalbinde Mavera-i Kehribar şehri asılı duruyordu. Şehir, karanlık evren dokusu üzerine iğne oyasıyla işlenmiş devasa bir nur yumağını andırıyordu. Burası, insanoğlunun kibri bir kenara bırakıp teknolojiyle teslimiyeti aynı potada erittiği, artık yıldızlar arası bir medeniyetten öte, galaksilerin ruhuna dokunan bir bilgelik çağının başkentiydi. Mavera-i Kehribar'da gökyüzü hiçbir vakit o mutlak, korkutucu karanlığına bürünmezdi. Şehrin üzerinden geçen, kehribar ve turkuaz renklerinin eşsiz dansıyla parlayan sekine-i iyonik kalkanlar, güneşlerden ve pulsar fırtınalarından gelen sert kozmik radyasyonu emerek onu sükunetli bir aydınlığa dönüştürüyor ve caddelerin arasına ince bir sis tabakası gibi yayıyordu. Mimari burada artık sadece bir barınma ihtiyacı değil, ilahi geometrinin madde üzerindeki tecellisiydi. Yapılar, nur kuantum ad verilen devrimsel bir yöntemle, atom altı parçacıkların belli bir niyet frekansı ve sayısal dualarla senkronize edilmesi sonucu inşa ediliyordu. Kristal kulelerin her biri, günün farklı saatlerinde üzerlerine düşen ışığa göre, Kur'an-ı Kerim'den bir ayetin ebced hesabıyla titreşiyor, rüzgar bu binaların arasından geçerken adeta duyulabilir bir zikir sesi bırakıyordu. Gökyüzünde yerçekimsiz havada asılı duran muazzam bahçeler, nehirlerin akışının dikey doğrultuda kristal kanallardan süzüldüğü meydanlar ve sokaklarda yürürken insanın bilincini genişleten veri şelaleleri bu şehrin doğal bir parçasıydı. İnsanlar burada artık fani bedenlerin arzu ve ihtiyaçlarından ziyade ruhlarının tekamülü ve kainattaki yerlerini keşfetme arzusuyla bir hayat sürüyorlardı. Bu muazzam şehrin tam merkezinde ucu bulutları değil, bizzat mekanın sınırlarını zorlayan bir kule yükseliyordu. Beytül Hikme. Şeffaf, akışkan bir kristalden inşa edilmiş bu yapı, kainatın tüm frekanslarını, hareket eden her bir atomun bilgisini toplayıp analiz eden merkezi bir kalpti. Beytül Hikme'nin en üst katındaki veri işleme salonunda Feray, derin bir sükunet ve yüksek bir odaklanmayla ellerini havada asılı duran holografik veri partiküllerinin arasından geçiriyordu. Feray bir biyotekamül mühendisiydi. O, mikro evren olan insanın içindeki saklı kodları, Makro evren olan galaksilerin düzeniyle uyumlandırmak için hayatını adamıştı. Gözlerinin içindeki gümüşü hareler, analiz ettiği kodların akışıyla uyumlu bir şekilde parlıyordu. Her bir göz kırpışında önündeki ekranlar değişiyor, Vav pulsarından gelen devasa veri bloklarını birer nakış gibi işliyordu. Önündeki haritada belirmiş olan o mucizevi form karşısında elleri titredi. Vav pulsarından yayılan gama ışınları ve gravitasyonel dalgalar, kainatın karanlık perdesi üzerinde öyle bir şekil oluşturmuştu ki, bu form, tam bir vav harfi silüeti çiziyordu ve en can alıcı noktası ise şuydu. Bu kozmik kavis, ana rahmindeki bir insan embriyosunun ilk kıvrımıyla matematiksel olarak birebir aynıydı. Feray parmaklarıyla o devasa, milyonlarca ışık yılı genişliğindeki enerji sarmalına dokunduğu anda odadaki atmosfer aniden değişti. Havada asılı kalan toz zerreleri bile bir nizam içinde dönmeye başladı. Ses bariyerini aşan bir ney taksimi gibi derin bir frekans yayıldı kulaklarına. "Gördüğün şey sadece ışığın bir tesadüfü değil Feray," dedi odanın gölgelerinden gelen tok ve güven veren bir ses. Bu, Beytül Hikme'nin baş nazırı ve hakikat ilminin en derin üstadı olan İlhami'ydi. Üzerinde bembeyaz, ışığı sürekli içinde hapseden ve bir inci parlaklığıyla geri yansıtan geniş bir cübbe vardı. E bu kıyafet sıradan bir tekstil ürünü değildi. Kumaşın her bir molekülüne binlerce kez tekrar edilmiş esma kodları nano seviyede işlenmişti. Bu da giyenin zihnini ve ruhunu dış dünyadaki yıkıcı ve kaotik sinyallerden, manipülatif enerjilerden koruyordu. İlhami ağır adımlarla Feray'ın yanına yaklaşırken adımları yerden hafifçe bir ışık halkası çıkarıyordu. Kainat, Allah'ın her saniye tazelediği, her an yeniden kurduğu muazzam bir sahnedir. Bizler sadece bu teknolojiyle perdenin biraz daha ötesine bakma imkanı bulduk. Ama unutma, kağıdı görmek seni okur kılmaz. Seni okur kılan o harflerin arkasındaki muradı anlamaktır. Vav pulsarındaki bu değişim bir çağrı, bir hitaptır. Yaradan bizlere mikro ile makronun aslında aynı birliğin, aynı tekliğin aynaları olduğunu bir kez daha gösteriyor. Feray, üstadına dönerek büyük bir heyecanla devam etti. Efendim, verilere bakmanızı rica ediyorum. Vav'ın tam orta noktasında, yani o embriyoya benzeyen sarmalın merkezindeki zaman akışı tamamen durmuş vaziyette. Normal kuantum kuralları orada iflas ediyor. Sanki yaratılışın ilk anı, o kün emrinin ilk yankısı orada donmuş ve bizi bekliyor gibi. Ancak bir korkum var. Saf akıl fraksiyonu da bu sinyalleri yakaladı. Onlar maddeyi her şeyin ilahı sanan, ruhun varlığını sadece kimyasal bir reaksiyona indirgeyen o karanlık zihinli adamlar. Eğer o sarmala bizden önce ulaşırlarsa, bu ilahi mucizeyi sadece sömürülecek bir enerji kaynağı, bir kuantum bataryası sanıp tüm o nuru söndürürler. Daha cümlesini bitiremeden odanın vakum kapıları sarsıcı bir basınçla yana açıldı.
İçeriye nefes nefese kalan Hazan ve onun hemen ardında mağrur duruşuyla Hayri girdi. Hazan, Sidre filosunun en hızlı, en gözü pek ışık pilotuydu. Bakışlarında henüz isimlendirilmemiş yıldız sistemlerinin, nebulaların sert rüzgarlarının hatırası vardı. Üzerindeki uçuş zırhı, uzayın o mutlak vakuumuna ve ısı farklarına karşı onu korumaktan ziyade, uçuş sırasında gemisiyle ruhsal bir bütünleşme kurmasına yardım eden biyosensörlerle donatılmıştı. Hayri ise kainatın güvenliğini ve stratejik dengesini sağlayan en kıdemli subaylardan biriydi. Sol yanağındaki derin yara izi, dijital küresel saldırılara karşı siper olduğu eski savaşların bir nişanesiydi. Elindeki veri diskini masaya fırlatan Hazan'ın sesi kararlılık doluydu. Beklemek için tek bir saniyemiz bile yok. Saf akıl grubunun gri gemileri yola çıktı bile. Kara enerji kalkanlarını kullanarak pulsarı bir çember içine alıyorlar. Hem planları, o nurlu bölgenin içindeki veriyi kaba güçle çekip kendi yapay zeka tanrılarını beslemek. Onlar bu kozmik kodu çözüp ilahlaşmış insan projesinde nihai silaha dönüştürmek istiyorlar. Hayri, ağır ve tok sesiyle odadaki tansiyonu bir nebze olsa da dengelerken söze girdi. Silahlarının menzili bizimkilerden uzun olabilir. Ancak menzili sadece teknoloji değil, niyet belirler evlatlar. Onlar kainatı kurmalı bir saat, içindekileri ise o saatin vidaları sanıyor. Oysa biz, o saati yapanın kaleminden dökülen şiirleri dinliyoruz. Savaşımız sadece lazerlerle ya da manyetik alanlarla olmayacak. Asıl savaş, maddeyi manadan koparmak isteyen o kupkuru akılla, hikmetle donanmış gönül arasında olacak. Esma-i Nur gemisi kalkış rıhtımında bizim nefeslerimize muhtaç bekliyor. Hep birlikte şehrin o görkemli kalkış alanına, gökyüzüne asılmış devasa platformlara doğru süzüldüler. Karşılarında duran Esma-i Nur adlı gemi, bildiğimiz metal yığınlarından değildi. Gövdesi, nurdan katılaşmış cam ve elektromanyetik dokulu sükunet lifleri ile örülmüştü. Geminin yakıtı bildiğimiz hidrojen ya da plazma değildi. Ana çekirdeğinde saflaştırılmış suyun içinde kristalleşmiş ışık partikülleri dönüyor, mürettebatın toplu zikriyle oluşan spiritüel enerji bu fiziksel güce yön veriyordu. Hazan pilot koltuğuna oturduğunda ellerini iki yanındaki plazma kürelerine daldırdı. O anda gemiyle ruhu arasında kurulan bağ sayesinde devasa makine adeta canlı bir varlık gibi uyandı. Geminin ışıkları ritmik bir kalp atışı gibi hafifçe yanıp sönmeye başladı. "Esma-i Nur uyanıyor," dedi Hazan, sesi geminin tüm koridorlarında yankılanırken. "Koordinatları Vav'ın kalbine, merkeze kilitliyorum. Ulaşım modu, tayy i mekan."
Gemi kalkış yaptığı anda uzayın dokusu ipek bir kumaşın yırtılması gibi büküldü. Bu, konvansiyonel hız limitlerinin ötesinde mekanın kendi içine katlanmasıydı. Geminin içindeki Feray, İlhami, Hazan ve Hayri bir anda kendilerini sonsuz bir sükunetin içinde buldular. Dışarıdaki manzara artık yıldızlar ya da galaksiler değil, ışıkların, seslerin ve duyguların birbirine karıştığı bir gökkuşağı seliydi. İlhami bir köşede sessizce tefekküre daldı. Onun için bu yolculuk sadece bir mesafeyi kat etmek değil, ruhun kendi derinliklerine yaptığı bir hicretti. Gemi sanki boşlukta değil, büyük bir bilinç denizinde ilerliyordu. Yolculuk sırasında Feray geminin sistemlerine düşen verileri dehşetle takip etti. Hızımız, düşüncenin hızını bile geçti efendim. Zaman kavramı tamamen kayboldu. Şu an hem yola çıktığımız andayız hem de vardığımız yerin içindeyiz. Nihayet Vav pulsarının devasa silüeti karşılarında belirdiğinde hepsinin nutku tutuldu. Uzayın karanlığı üzerinde altın varaklı bir hattın eliyle yazılmışçasına devasa, ışıl ışıl ve mutlak bir zarafetle kavislenmiş bir nur sarmalı duruyordu. Ama manzara huzurlu olmaktan uzaktı. Saf Akıl grubunun kara, köşeli, soğuk ve mekanik istasyonları bu muazzam sarmalın üzerine devasa kene gibi yapışmıştı. Bu araçlar pulsardan gelen o saf ve rahmani enerjiyi acımasızca emiyor. Onu yapay elektriğe dönüştürüp gri motorlarında öğütüyorlardı. Işığın o asil ve şeffaf rengi, saf akılın makinelerinde donuk ve kederli bir mor renge dönüşüyordu. Eyleme geçme vakti, dedi Hayri, stratejik haritayı genişleterek. Bakın, nurun akış yönünü değiştirmeye çalışıyorlar. O kutsal hattın omurgasını kırıp enerjiyi kendi veri depolarına hapsetmek üzereler. Eğer başarırlarsa kainatın bu bölgesindeki denge tamamen bozulur. Işık geri çekilir ve yerini dipsiz bir boşluğa bırakır. Tam o sırada telsizlerden soğuk, madeni ve kibirli bir ses duyuldu. Bu, saf akıl lideri Münkir'di. Münkir, yüzyıllardır ruhu reddeden, dünyayı ve ötesini sadece sayılardan ibaret gören bir adamdı. "Hoş geldiniz son temsilciler," dedi alaycı bir tonla. "Sizin masallarınız, efsaneleriniz ve dinsel simgeleriniz buradaki gücü kontrol etmemize engel olamaz. Biz bu kozmik vav'ı gördüğümüzde sizin gibi secdeye varmıyoruz. Biz onu çözmemiz gereken bir kod, kullanmamız gereken bir pil olarak görüyoruz. Madde biziz, Tanrı biziz, bilimi dualarınıza kurban etmeyeceğiz." İlhami nazikçe mikrofona doğru uzandı. Sesi geminin kalkanlarını bile titreten bir vakarla yüklüydü. "Münkir, bilimi kendi dar kafesine hapseden sensin. Görmüyor musun?
Bu pulsardaki atomların dansı senin en gelişmiş işlemcinden bin kat daha zeki bir nizamla yapılıyor. Sen çiçeği incelerken onu koparan çocuk gibisin. Elinde sadece ölü bir bitki kalır, kokusunu ve hayatını ise asla anlayamazsın. Sen sadece sayıları biliyorsun, biz ise o sayıları söyleyeni tanıyoruz. Elini o nurdan çek! Çatışma bir anda patlak verdi. Saf akılın karanlık füzeleri Esma-i Nur'a doğru akarken, Hazan muazzam manevralarla gemiyi ışığın içindeki gizli akıntılarda süzdürüyordu. Hayri'nin yönlendirdiği lazer atışları saf enerjiyi öyle hassas açılarla vuruyordu ki, her vuruş düşmanı yok etmekten ziyade onlardan yayılan karanlık frekansı nötralize ediyordu. Feray bu esnada geminin biyosensörlerini pulsara senkronize etti. "Üstadım," diye bağırdı. "Bu kalkanlar kaba kuvvetle yıkılmaz. Kalplerimizi ve zihnimizi bir frekansa getirmeliyiz. Bu bir savaş değil, bir teslimiyet anıdır." İlhami merkeze oturdu. Elleri titredi ama ruhu dağlar kadar sabitti. "Esma-i Nur'un tüm kapılarını açın," dedi. Hazan şaşkınlıkla baktı. "Ama efendim, o zaman savunmasız kalırız," İlhami tebessüm etti. "Hayır, o zaman bütüne karışırız." Gemi saldırı dronlarının arasından bir ışık süzmesi gibi geçti. Münkir'in sensörleri Esma-i Nur'u artık bir hedef olarak algılayamıyordu. Çünkü gemi kendi özünü koruyarak doğrudan doğruya pulsardaki vav'ın ritmine bürünmüştü. Onlar artık dışarıdan bir müdahale değil, bizzat oranın bir cüzü olmuşlardı. Esma-i Nur, vav sarmalının o durmuş zaman noktasına girdiğinde, içerideki herkes aynı anda o büyük vecd haline büründü. Gözlerinin önündeki manzara kelimelerin, matematiğin ve hatta en uçuk hayal gücünün ötesindeydi. Pulsarın tam kalbinde, her biri galaksi büyüklüğünde parlayan, kristal yapılı devasa hat yazıları gibi duran veri sütunları uçuşuyordu. Melekut aleminin sırları orada bir açık kitap gibiydi. Zaman bir rüzgar gibi durmuştu. Dün, bugün ve yarın aynı noktanın içinden geçiyordu. Her bir ışık huzmesi aslında kainatın hafızasıydı. Daha yaratılmamış yıldızların doğum belgeleri, edilmiş ama henüz göğe yükselmemiş duaların nurlu çizgileri ve levh-i mahfuzdan sızan muazzam pırıltılar, Münkir'in küçük ama kibirli keşif podu tam o esnada merkezdeki ana nura pençe atmaya çalıştı. Elindeki cihazı çılgınca butona bastığında tek istediği bu sonsuz ilmi çalmaktı. "Her şey benim olacak," diye haykırdı kamerasından. Ancak onun kaba materyalist cihazı, o kutsal enerjiye dokunduğu anda madde ile mananın uyumsuzluğundan kaynaklanan müthiş bir tepkime oldu. Münkir'in aklını egosu kadar büyük bir dehşet kapladı. Cihazından sızan kara ışık, o nur tarafından anında yutuldu ve açığa çıkan şok dalgası Münkiren podunun bütün O elektronik aksamını bir toz yığını gibi eritti. O an Münkir, hiçbir sensörün ve sayının ona vermediği bir hakikatle yüzleşti. Bir boşlukta savunmasızca süzülürken kaskının camından o büyük nura son bir kez baktı. Gözleri ilk kez rakamlarla değil, ruhun o kadim hayretiyle, acziyetle parladı. O kibrin arkasındaki koca karanlık sönüvermişti. Hayri, merhametli bir manevrayla Münkir'i o yıkımdan çekip aldı ve Esma-i Nur'un karantinasına çekti. Münkir gemiye alındığında hıçkırarak yere yığıldı. "Yıllarca sadece kağıdı görmüşüm," dedi sesi çatallaşarak. "Ben atomları gördükçe Tanrı olduğumu sandım. Oysa atomların her biri onun imzasını taşıyan birer sanatkar kaleminden farksızmış. Ben bir nokta bile değilmişim bu muazzam sayfada." Dönüş rotasında Mavera-i Kehribar'a yaklaşırken Esma-i Nur'un içindeki sessizlik artık bambaşkaydı. Gemi, içindeki herkesin ruhunu yıkamış, cilalamıştı. Şehre indiklerinde Beytül Hikme'den yükselen ezan, uzayın derinliklerinden gelen bu kutsal sükunetle öylesine senkronize oldu ki, şehrin iyonik kalkanları en parlak haline büründü. Feray laboratuvarına girdiğinde önündeki tüm karmaşık denklemleri sildi ve sadece tek bir kareli kağıda artık analog çalışıyordu, şu notu düştü. Biz evreni keşfetmeye çıkmıştık, meğer biz zaten onun tarafından sürekli keşfedilen birer hikayeymişiz. Mavera-i Kehribar şehri, o gece en derin ama en aydınlık gecesini yaşadı. Lambaların yanmasına gerek yoktu. Zira artık her bir bireyin gönlündeki bilim aşkı, iman nuruyla öyle bir rezonansa girmişti ki, şehrin bizzat kendisi kainatın karanlığında sönmez bir meşale, ebedi bir vav gibi tütüyordu. Ve o büyük nur, Allah'ın Halık sıfatıyla her saniye milyonlarca mucizeyi sessizce yaratmaya devam ettiği o kusursuz nizamın içinde, ebedi ve ezeli olan sahibine hamd ederek süzülmeye devam etti. Artık teknoloji ile tefekkür, bilim ile secde aynı nefesin iki yarısı olmuştu. Mavera-i Kehribar'ın sokaklarında yürüyen bir gözlemci için zaman, alışılagelmişin çok ötesinde bir boyutta akardı. Şehrin her bir karesinde insanoğlunun teknolojik kibri yerine ilahi sanata olan hayranlığı teknolojiye yön veriyordu. Hem çocuklar, parklarda maddeden arındırılmış, sadece ışıktan ve sevgiden oluşan nur hayal küreleriyle oynuyor. Bu küreler çocukların masumiyetine göre renk değiştiriyordu. Her bir cadde aslında birer veri damarıydı. Gökyüzündeki süzülen nehirlerin şırıltısı, şehrin üzerine kurulan hoparlör sistemlerinden değil, Bizzat suyun atomlarının taşlarla sürtünmesinden doğan bir frekansla Es-Selam zikrini fısıldıyordu. Buradaki insanlar yemek yemek yerine nur sinteze denilen ve bitkilerin doğrudan ışık enerjisini insan hücrelerine aktarılabilir hale getirdiği biyobağlantılarla besleniyorlardı. Bedensel hantallıktan kurtulmuş, ruhsal bir berraklığa erişmişlerdi. Beytül Hikme'nin içindeki veri salonu, Feray için sadece bir çalışma alanı değil, kainatın mahrem sırlarının bir bir döküldüğü bir mihraptı. Feray, önündeki vav pulsarına dair akışkan haritaları incelerken aslında her bir rakamın arkasında bir mana saklı olduğunu biliyordu. "Bakar mısın üstadım?" dedi İlhamiye, elindeki bir veri parçasını havada büyüterek. Pulsarın yaydığı ses frekansı, insan kalbinin anne karnında ilk atmaya başladığı o kritik andaki sese benziyor. Dakikada yüz altmış atım ve bu hız, kainatın genişleme katsayısıyla altın oranda buluşuyor. Biz bugüne kadar fiziği dinden, kalbi akıldan ayırarak her şeyi eksik gördük. Oysa o siyah enerji kullanıcıları, yani saf akıl fraksiyonu, bu sesi duymak yerine o sesteki frekansı yıkıcı bir silah olarak nasıl kullanabileceklerini hesaplıyorlar. İlhami, kristal camın önünden dışarıdaki kehribar ufka bakarak cevap verdi. Onların trajedisi de bu ya zaten Feray. Suyu görürler, kimyasal bileşimini bilirler ama susuzluğu gidermekten acizdirler. Maddenin özündeki ruhu reddettikleri için o maddenin kölesi olurlar. Kainat bir akıl işidir ama varlık bir aşk işidir. Onlar aşksız bir aklın içinde kaybolmuş durumdalar. Münkir dediğimiz adam bir zamanlar en parlak talebelerimizdendi. Ama o her şeyi ben buldum, ben yaptım diyerek ene, ben kuyusuna düştü. Şimdi o kuyuya tüm kainatı da çekmek istiyor. Tam o esnada gemiye binme anının ayrıntıları daha da derinleşti. Esma-i Nur'un içine adım attıklarında geminin koridorları bir mabet gibi sükunet kokuyordu. Duvarlarda süzülen ışıklı lifler, mürettebatın kaygı düzeyine göre sakinleştirici bir koku salgılıyordu. Bu koku, itidalin ve sabrın kokusu olan öd ve amber karışımı bir esans gibiydi. Hazan, kokpitteki yerini aldığında gemiyle bütünleşmesini sağlayacak olan biyokaskını taktı. Bu kask, onun sinir uçlarını doğrudan geminin dış kabuğuna bağlıyordu. Artık o sadece bir pilot değil, Esma-i Nur'un bizzat gözü ve derisiydi. Geminin motor odasındaki suların hareketi, bir tekerleğin dönmesi değil, kainatın sökülmeyen sırrının ritmiydi.
Yolculuk, tayy i mekanın tüm görkemiyle başladı. Gemi ışık hızını aşmakla kalmadı, maddenin boyutsal sınırlarını resmen yardı. Pencereden dışarı bakanlar için evren artık sabit yıldızlardan ibaret değildi. Bir renk okyanusundan geçiyorlardı. Kırmızının hiç görülmemiş tonları, mavinin derinliklerde kaybolan gizemi ve morun ihtişamı birbirine karışıyor. Her bir renk dalgası geminin duvarlarında yankılanıyordu. İlhami bir seccadenin üzerine diz çökmüş, sadece dudaklarını hareket ettiriyordu. Onun tefekkürü geminin seyrüsefer sistemindeki en önemli bileşendi. Çünkü tayy i mekan yapmak için sadece hız yetmez, niyetin de hedefteki mekanda bulunması gerekir. Pulsarın kalbine yaklaştıklarında karşılaştıkları kalkan, Saf Akıl grubunun kara mühendislik eseriydi. Devasa, amorf yapılı ve ışıktan nefret edercesine simsiyah bir örümcek ağına benziyordu. "Bunlar ışık emiciler," diye bağırdı Hayri. "Pulsardan yayılan her bir rahmet dalgasını kara bir deliğe hapseder gibi yutuyorlar." Geminin silah sistemleri aktif hale getirildiğinde, namlulardan lazer değil, yoğunlaştırılmış beyaz nur demetleri fışkırdı. Bu nur demetleri, çarptığı her kara metal parçayı sadece imha etmiyor, onu maddesel aslına, yani basit karbon zerrelerine ayırarak temizliyordu. Çatışma sırasında Esma-i Nur'un kalkanlarına vuran her füze, mürettebatın duyduğu kısa ama etkili bir zikir yankısıyla etkisiz hale geliyordu. Pulsarın merkezine ulaştıkları o sonsuz an, içeride zaman bir daire çizmeyi bırakmış, dikey bir sonsuzluğa evrilmişti. Burası asıl merkezdi. Levh-i Mahfuz'un kozmik aynalardaki bir yansıması gibiydi. Gözle görülebilir sesler ve kulağa fısıldanan ışıklar vardı orada. Vav harfinin o kavisli omurgası içinde, kainatın tüm geçmişinin ve henüz yazılmamış gelecek senaryolarının nurdan sicimler gibi birbirine örüldüğünü gördüler. Her bir yıldızın nerede ve ne zaman patlayacağı, bir kelebeğin kanat çırpışının hangi fırtınaya sebep olacağı, her şey o büyük hat sanatı gibi duran enerji yapısının içinde yazılıydı. Münkir'in hırsı tam burada doruğa çıktı. Elindeki siyah madde kapsülüyle nura saldırırken sadece bilgiye hükmetmek istemiyordu. O, tanrısal yetkiyi kendi dar zihninin kontrolüne almak istiyordu. Fakat o ilahi rezonansa bencillik ve inkar frekansıyla dokunulmazdı. Saf nura çarpan karanlığı öyle bir patlama yarattı ki, Münkir kendi yalanları içinde boğulurcasına uzay boşluğuna savruldu. İlhami, onu geminin kurtarma kapsülüyle çekerken yüzünde tek bir öfke izi yoktu. Sadece sonsuz bir merhamet vardı. Münkir gemiye alınıp ilk kez İlhami ile göz göze geldiğinde artık karşısında eski üstadını değil, kendisini asırlarca bekleyen bir gerçeği gördü.
Münkir, bir çocuk gibi hıçkırarak ağlamaya başladığında gözyaşları geminin tabanına düşer düşmez küçük nur parıltılarına dönüştü. Çünkü artık o gözyaşları bir hırsın değil, pişmanlığın ve farkındalığın suyuydu. Mavera-i Kehribar'a dönüş yolu bir zafer değil, bir hicret gibiydi. Artık kimsenin dilinde tek bir kelime dahi yoktu. Onlar kainatın kalbini görmüşlerdi. Şehre döndüklerinde Beytül Hikme'nin kulesinden şehre yayılan Elhamdülillah nidası, binaların camlarında titreyerek tüm galaksiye bir selamet mesajı olarak yayıldı. Mavera-i Kehribar artık eski şehir değildi. O gece her bir evin çatısında küçük birer vav yıldızı parlamaya başladı ve o muazzam nizamın içinde her bir atom eninde sonunda aslına döneceğinin huzuruyla zikrine devam etti. İnsanlık artık bilmişti. En gelişmiş makine kalptir, en büyük güç ise teslimiyettir. Bu epik yolculuk sadece karanlık güçlerin yenilgisiyle değil, karanlık bir ruhun nura teslim oluşuyla taçlandı. Kainatın kodları artık deşifre edilmişti ve bu kodun şifresi tek bir harfti: aşk.